Bunlar da ne böyle? Ellerim kelepçelenmiş. Oh, İnanmıyorum. Kıyafetlerime ne oldu? Bunlar ne böyle? Hapishane kostümü giymişim adeta. İnanmıyorum, neredeyim ben? Burası da neresi böyle? Kapıda hapishane şeyi var. Demir parmaklıklar. Hah, Cookie, Borik, Cookie, Cookie çıkar beni buradan hadi. Hah, dur, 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 dur. Dur, Cookie benim. Cookie, Borik, Borik sen çıkar beni. Hah, tamam, tamam, sakin olun.
Gel bir konuşalım bak, beni tanıyorsun. Beni buradan çıkar artık. Ne yapıyorsunuz siz ama ya? Beni tanımanız gerekiyor sizin. Of ama ya. Niye buradayız? Ben anlam veremiyorum ki.
Ama savaş istiyorsanız ben savaşacağım. Şimdi görürsünüz gününüzü. Bu ne böyle ya? Sakız makinesi mi? Aa, bundan mermi olur mu? Hiçbir şey olmuyor. Ah, düştü. Bu ne böyle? O zaman çeviriyorum. Bu da hiçbir şeye yaramaz ya. Ah, Dila Kent mi? Bu güzelmiş. Bunu beğenin. Ah, bir şey bulmalıyım. Bir şey bulmalıyım. Bunlar ne böyle? Bunlar savaş malzemesi değil ki. Ah, bir dakika. Şunları devireyim. Ah, İnanmıyorum. Ah, silah buldum. Ah, susun. Silah buldum. Mermi bulmalıyım. Mermi. Nerede olabilir mermiler? Ah, ah. Şunları da devir. Ah! Mermiyi de buldum işte. Tamamdır. Ah, bunu buraya takarsam işte geliyorum, işte geliyorum. Tamam, oldu. Ah, geliyorum. Size göstereceğim gününüzü. Açıl. Ah!
Burası da böyle. Oh, güneş gözüme girdi. Of, inanmıyorum ya. Buradan geçiliyor mu şimdi? Ah, bir dakika. Ah, inanmıyorum. Oradalar. Bir şey yapmam gerekiyor. Bir şeyler bulmam lazım. Ne atabilirim? Şöyle geçersem. İşte bu. İşte bu. Bir tanesine bunu atarım. Bir tanesini de bununla vururum. Süper plan. Şimdi gidebilirim içeri.
Siz şimdi görürsünüz. Teslim olun. Teslim ol. Sen de kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Hayır, kaldır ellerini. Vururum oğlum. Hayır, vururum. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Vuruldu. Vuruldu mu? Vuruldu. Ah, ah. Ceplerine. Ah, ah. Yok, yok, anahtarı bulmam lazım. Ah, ah, ah. Burada da yok.
Burada da yok. Ha, bir sürü bir şey buldum. Mermi buldum. Ah, kelepçe. Ah, kelepçenin anahtarını da buldum. Tamam, süper. Mermiler burada kalsın. Kelepçenin anahtarı da burada kalsın. Ah, silahı da. Ah. İşte silahım da burada. Ah. Önce bunu açacağım. Önce şunu şuradan açmalıyım. Ah, hadi, hadi, hadi. Ah. Tamam, bunu da burada kalsın. Ah, işte şimdi yapacağım. Bunu buraya. Evet. Bunu da buraya. Ah. Ah. Şimdi buraya.
Kıpırdama, teslim ol. Ne oluyor ya? Ne yapıyor bu burada? Haritalarla bir şey yapıyor. Lezzetli mi? Dolap. Üstümü değiştirmem gerekiyor. Oh, işte bu ya. Giyindim üstümü. Şimdi devam edebilirim.
Mermi bulmam lazım. Mermim bitiyor. Ah, mermi. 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 Ah, oldu. Ah, goril! Goril dur! Dur goril! Goril dur! Dur! Ha, atış yapma! Goril dur! Dur! Dur goril dur! Dur vururum goril! Ah, goril dur dedim sana! Goril! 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 Ah, ah, vuruldu mu? Ah, ah, vuruldu.
Ah, evin kartını bulmam lazım. Evin kartı. Ah, buldum. Buldum. Tamam.
Çıkmalıyım evden. Ah, ah, açıldı. Ah, ah, birileri geliyor. İnanmıyorum. Ah, ortada biri var. Ortada biri var. Ah, bu işimi görmez ki. Ah, ah, bir şey bulmalıyım. Bir şey bulmalıyım. Ne bulacağım? Ah, sopa. Bunu gidip alacağım. Evet. Evet. İşte bu. Sopa. Ah, işimi görür bu. Süper. Çok iyi oldu bu. Ah, tamamdır.
Hop hop.
Silah, silah buldum. Silah, silah almam lazım. Silah. Ah, ah, ah. Kurşun bir tane olmaz, bir tane yetmez. Ah, ah. Mermiler, mermiler işte burada. Tamam, işte burada. Evet, işte. Tamam, sen de gir. Şöyle. Ah, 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 işte oldu.
Ah, inanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Hello Neighbor, senin ne işin var burada? Ah, vuramadım, inanmıyorum, vuramadım ya. Vurdum, vurdum, vurdum. İnanmıyorum. Silah, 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 silah. Çok iyi, çok iyi. Mermileri de var. Ah, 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 ah. Bir kutu daha buldum. Ah, bu da ne? Ah, bir sürü mermisi var. Harika.
Hemen bunları da takmam lazım. Evet. Tamam. Tamam, çekile. Hadi asansör, hadi. Hadi gelin artık, gelin, aşağı inmem lazım. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Evet. Hadi. Ah, süper. Geliyor. Tamam. Ah, kimse gelmiyor değil mi? İnanmıyorum ya. Bu ne böyle? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ah, merdivenlerden gitmeliyim. İnanmıyorum. Vurdum seni. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ceplerinde bir şey yok. Ceplerinde bir şey yok. Anahtar bulmalıyım. Of, ne yapacağım ben? Neyse, otoparka ineyim en iyisi. Araba bulmalıyım. Evet. Bir araba bulmam lazım. Bir araba bulmam lazım. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Hayır, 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 ah, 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 ah.
Ah, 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 hayır, ah, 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 vuruldum, ah, vuruldum, vuruldum, ah, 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 vuruluyorum, ah, ah, hayır, ah, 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 hayır, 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 ah, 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 Mert Yiğit, siz misiniz?
Dila abla! Dila abla! Dila abla! Dila abla! Dila abla! Dila abla! Ne oluyor? Kötü rüya gördün herhalde. Evet, kötü rüya gördün herhalde.
Ay inanamayacaksınız ha.
Uyandıralım dedik.
Evet ya, sürekli Bobby, Cookie, Yogi hepsi üstüme geliyorlardı.
Tamam, ilk bir sakin ol.
Ateş ediyorlardı bana, inanamayacaksınız.
Yıkılıyordun.
Ve rüyamda like bile attırdım arkadaşlarımıza, inanabiliyor musunuz?
Helal be. Atalım bence de.
Arkadaşlar sizler like attınız mı? O zaman like'larınızı attıysanız sizleri çok seviyoruz Dila Kent ailesi. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.